Dünyanın en korkunç hapishaneleri, insan hakları ihlalleri ve kötü muameleler. Hapishaneler. Toplumumuzun karanlık ve rahatsız edici bir gerçeği. Suçluları cezalandırmak için varlar, elbette. Ama ya size bazı hapishanelerin cezalandırmanın çok ötesine geçtiğini söylesem? Ya size bazı hapishanelerin insanlık dışı koşulların, şiddetin ve umutsuzluğun hüküm sürdüğü yerler olduğunu söylesem? Evet, bu haftaki videomuz biraz kasvetli. Dünyanın dört bir yanından, insan hakları ihlallerinin ve kötü muamelenin korkunç öyküleriyle ünlü hapishanelere bakacağız. Ve emin olun, bu kolay bir saat olmayacak. Aslında muhtemelen bu videoyu izlemeyi bitirdiğinizde bir duş almak isteyeceksiniz. Belki iki kere. Ancak bu hikayeleri anlatmak önemlidir. Çünkü bu duvarların ardında neler olup bittiğine ışık tutmak, değişimi etkilemenin ilk adımıdır. O halde derin bir nefes alın ve dünyanın en korkunç hapishanelerine doğru rahatsız edici bir yolculuğa çıkalım. İlk durağımız Suriye'de, Şam'ın hemen dışında bulunan ve dünyanın en kötüne sahip hapishanelerinden biri olarak kabul edilen Sednaya Hapishanesi. Şimdi kötü üne sahip dediğimde sadece kötü yemeklerden veya berbat kablolu TV'den bahsetmiyorum. Sednaya'dan bahsediyoruz. Burada işkence sıradan bir olay, zorla kaybetmeler yaygın ve ölüm her zaman mevcut bir tehdit. Burada mahkumlar, çoğu zaman siyasi suçlardan veya hatta suçlamalardan bile değil, sadece hükümeti eleştirmekten şüphelenildikleri için akla gelebilecek her türlü korkunç muameleye maruz kalıyor. Ve en kötüsü, bütün bunlar dış dünyadan tamamen izole bir şekilde gerçekleşiyor. Sırada, Küba'da, güzel bir sahil şeridinin ortasında yer alan ve derin bir şekilde rahatsız edici bir sırrı barındıran bir yer olan Guantanamo Körfezi'ne gidiyoruz. Burası ABD'nin 11 Eylül saldırılarının ardından düşman savaşçıları olarak adlandırdığı kişileri alıkoymak için kullandığı ünlü Guantanamo Körfezi gözaltı kampının bulunduğu yer. Şimdi bu hapishanenin sorunu yasal bir muamma içinde var olmasıdır. Bakın, Guantanamo Körfezi'ndeki mahkumlar ne ABD topraklarında ne de kendi ülkelerinde tutuluyorlar. Bu da onları yasal bir boşlukta bırakıyor ve bu da temel insan haklarından yoksun bırakılmalarına yol açıyor. İşkence, süresiz alıkoyma ve adil yargılanma hakkının reddedilmesi, bu sözde hukukun üstünlüğü kalesinde rahatsız edici normlar haline geldi.
Chapter 3. Diyarbakır Cezaevi, Türkiye'nin karanlık lekesi. Yolculuğumuz bizi şimdi Türkiye'ye, 12 Eylül 1980 darbesinden sonra kötü şöhret kazanan bir hapishane olan Diyarbakır Cezaevine götürüyor. Bu yer, insanlık dışı muamelesi ve acımasız koşullarıyla ün kazandı ve mahkumlara yönelik şiddet ve işkence hikayeleriyle ünlendi. Diyarbakır'ı gerçekten korkunç kılan şey, gardiyanların vahşetiydi. Mahkumlar rutin olarak dayak, işkence ve aşağılanmaya maruz kalıyordu. Ve bu, hapishane içindeki insan hakları ihlallerinin kasvetli bir kanıtıydı. Ve sanki bu yeterli değilmiş gibi, hapishane aynı zamanda siyasi muhalifleri susturmak için bir araç olarak da kullanıldı. Sayısız kişi, sözde suçlarından dolayı yıllarca hapse atıldı. Chapter 4. Alcatraz, Kaya. Son durağımız ABD'ye, San Francisco Körfezi'nin soğuk ve acımasız sularında bulunan ve bir zamanlar dünyanın en ünlü hapishanelerinden biri olarak kabul edilen bir yere, Alcatraz adasına geri götürüyor. Şimdi Alcatraz teknik olarak artık faaliyette değil, ancak Amerikan cezaevi sisteminin acımasız verimliliğinin bir kanıtı olarak duruyor. Burası, makine silahı Kelly ve Al Capone gibi en kötü şöhretli suçluların eviydi ve kaçmanın imkansız olduğu düşünülen bir yerdi. Ve güvenin bana, bunu başarmak için birkaç mahkum denedi. Alcatraz'ın hikayesi, sert gerçekliği, acımasız cezalandırması ve insan ruhu üzerindeki amansız baskısıyla büyüleyici ve rahatsız edici. Outro. Parmaklıkların ötesine bakmak. İşte karşınızda dünyanın en korkunç hapishanelerinden sadece birkaçı. Her biri, insan zulmü ve cezaevi sisteminin başarısızlıkları hakkında rahatsız edici birer hikaye anlatıyor. Ama daha da önemlisi, bu hikayeler birer hatırlatma niteliğinde, insan hakları ihlallerinin ve kötü muamelenin sinsice gerçekleşebileceğinin, genellikle gözlerden uzakta ve toplumun ilgisizliğinin gölgesinde kaldığının birer kanıtı. Unutmayalım ki bu hapishanelerin duvarları arasında kilitli kalanlar, eylemleri ne olursa olsun, hala insan. Onlar bizim toplumumuzun bir parçası ve temel insanlık onuruna sahip olmayı hak ediyorlar. Bu hikayelere sırtımızı çevirmek kolay olabilir, ancak gerçeği kabul etmeliyiz. Değişim için ilk adım farkındalıktır. Bu yüzden lütfen bu videoyu paylaşın, bu hapishanelerde neler olduğunu başkalarına anlatın ve bu konuda bir şeyler yapalım. Çünkü sessizlik sadece zulmü sürdürmeye hizmet eder. Umut edelim ki bir gün tüm hapishaneler rehabilitasyon ve insan onurunun olduğu yerler haline gelir. Bu hapishaneler, insan hakları ihlalleri ve zor yaşam koşullarıyla tanınmaktadır. Daha fazla bilgi için aşağıdaki videoyu izleyebilirsiniz.